Sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın Zagreb özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi macerası start alıyor bu çarşamba ve Fenerbahçe Hırvat lideri, Hırvat Ligi'nin en güçlü takımı Dinamo Zagreb'e konuk olacak saat 10'da. Bu mücadelede Fenerbahçe'yi neler bekliyor? Zagreb takımının artıları eksileri neler? İzlediğim kadarıyla Zagreb takımının Fenerbahçe'ye karşı yaratabileceği tehlikeler neler? Fenerbahçe'nin bu mücadeleden 3 puanla ayrılması için dikkat edebileceği eksiklikler neler? Bunları dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Biz önce Kasımpaşa maçını konuşacağız. Oradaki hatalardan bahsedeceğiz. Sonrasında Zagreb maçını ve Zagreb takımını düzgünce sizlerle analiz edeceğiz. Ama ilk defa bu videoyla karşınıza çıktıysam Fenerbahçe yolculuğumda tüm sezon boyunca bana katılmak isterseniz beğenip abone olup destek olabilirsiniz. 93 bini geçen ailemizde siz de yerinizi alabilirsiniz diyeyim ve fazla vakit kaybetmeden içeriğimize geçelim. Zagreb maçına geçmeden önce tabii ki Kasımpaşa mücadelesini konuşmak lazım. Çünkü Fenerbahçe'de başkanlık seçimi sürerken sahada oyuncuların aslında beklentinin çok altında performans verdiği, çok erken dakikalarda Fenerbahçe öne geçmesine rağmen ki orada Asensio'nun da net bir vuruşu var. Her ne kadar Asensio inanılmaz bir maç çıkarmasa da orada kalitesini gösteren bir vuruşla aslında Fenerbahçe'yi öne geçirmiş ve Fenerbahçe'ye altın tepside maç gelmişti. Sonrasında Kasımpaşa'nın ikinci yarıya 10 kişi çıkması, yani ilk yarıdan sonra bir yarıyı 10 kişi oynaması aslında Fenerbahçe'nin çok rahat bir galibiyet almasını işaret etti hep bunlar. Ama ilk golden sonra, 3. dakikadaki golden sonra Fenerbahçe oyunu hızlandırmak yerine yavaşlattı. Saha içindeki pozisyonlar artacakken azalmaya, özellikle Fenerbahçe 3. bölgede top tutamamaya başladı. Tabii ki burada çeşitli oyuncu tercihlerini de konuşabiliriz. Çünkü Talisca'yı 3 forvet oynattığınızda Opoku ve Attila Szalai ikilisine karşı orada top tutamayacağını öngörmek kolaydı aslında. Ama En-Nesyri gibi bir isminiz varken ve Talisca'yı uçta oynatıyorsanız bu sefer 4-6-0 gibi bir pas oyununu oynamanız gerekiyor ki bu da hızlı düşünmeyle kaynaklanıyor. Ama ön tarafta her oyuncunun top kaybı seviyesi çok yükseldiği için bu hızlı oyun ve pas yeteneği de Fenerbahçe'nin 3. bölgesinde yer almadı. Ve günün sonunda Kasımpaşa 10 kişiyle 1.3 gol beklentisi yaratırken Fenerbahçe 3. dakikada öne geçtiği maçta 0.80 gol beklentisi yarattı. Yani Fenerbahçe'nin 3. bölgesi tam anlamıyla çalışmadı. Ve bu durum istatistik kağıdına da çok kötü yansıdı. Yani Fenerbahçe'de en çok başarılı çalım atan oyuncu maçta dakika 60'ta giren Mert Müldür olamaz. Ve bu iki çalım yani. Fenerbahçe'nin hücum oyuncuları ne yapıyor dedirtir. Bununla beraber 60'ta Nesyri'nin girdiği oyunda, yani ilk 60 dakikayı Talisca ile oynadığınız oyunda Kerem Aktürkoğlu 7 ortasında bir isabet buldu. Bu kadar ortayı boş yere açmış oldu Fenerbahçe. Ve tek isabetli ortasında da aslında Asensio golü attı. Yani havadan değil yerden açılan bir ortada net bir vuruşla Fenerbahçe'yi öne geçirdi Kerem.
Kerem zaten en aktif oyuncuydu. Bu yüzden top kaybı sayısı diğerlerine göre daha yüksekti. Ama diğer taraftan İrfan, merkezde Talisca, arkada Fred ilk yarıdaki performansıyla Fenerbahçe'nin hücumda yer almasını, ekstra işler yapmasını ve orada kalıcı olabilmesinin önüne geçti bu kötü performanslar. Farkındayım, Tedesco hala takımı tanımaya çalışıyor. Hala sürpriz 11'ler görüyoruz. Mesela Archie Brown'un bu kadar sezon boyunca oynayıp bu maçta kulübeye çekilmesi de tartışılabilir bir karardı. Onu ayırıyorum. Tedesco ilk geldiğinde açıklaması neydi? Kesinlikle bahane aramıyorum, icraat yapacağım. İcraatı ilk iki maçta, Alanya maçında öne geçtikten sonra da Kasımpaşa maçında öne geçtikten sonra da görmekte maalesef zorlandık. Ve Fenerbahçe eğer böyle devam edecekse ligde zaten rakibin puan kaybetmiyorken bu aralık açıldığında ligden koparsın. Şimdi Avrupa mesaisi başlıyor. Yani Allah korusun Zagreb'de yaşanacak bir sıkıntıda hoca kesinlikle tartışılır duruma gelir. Ve bununla beraber yeni başkan Sadettin Saran ve yönetiminin dakika birden kritik bir karar alma zorunluluğu gelir. Ya bu noktada Fenerbahçe'nin de saha içi performansının yeni yönetimle beraber çıkışa geçeceği bir senaryo lazım. Onun da ne olacağını bence ilerleyen dönemde göreceğiz. İnşallah Zagreb'de yeni bir galibiyet serisinin başlangıcı olur diyeyim ve Zagreb tarafıyla devam edeyim. Dinamo Zagreb Hırvatistan futbol tarihinin en başarılı kulübü. Yıllardan beri çıkardığı genç yeteneklerle, üst düzey futbolu armağan ettiği yıldızlarla ünlenen bir takım ve şu anda zaten hali hazırda Hırvatistan Ligi'nde de lider konumda. 7 maç sonunda 5 galibiyet, 1 beraberlik, 1 yenilgiyle 16 puanla arkasından ikinci gelen Hajduk Split'i de son maçta 2-0'lık skorla yenerek rahat bir şekilde lider konuma yükseldi. Bu maçta hatta Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Miha Zajc da yıldızlaştı. İlk golün asistini yaptı ve sol iç olarak oynadığı mücadelede bence damga vuran bir performansı vardı Miha Zajc'ın. Ki orada aldığı darbeye bağlı Fenerbahçe maçında oynayıp oynamayacağı henüz belli değilmiş. Ama şu an ilk 11'de resmi 11'lerde gözükmese de eğer sakatlığını atlatırsa Fenerbahçe maçında süre alması bekleniyor Miha Zajc'ın. Bununla beraber lige iyi başlayan bir Dinamo Zagreb var. Özellikle savunma hattını çok iyi oturtan, bu 7 maçın 5'inde ligde gol yememiş. Kupada da bir maç oynadılar. Onu da 6-0 kazandılar. Onda da gol yemediler. Bir tek kaybettikleri mücadelede 2 gol yediler ki son 62'den sonrasını yarım saate 10 kişi oynadılar o mücadelede. Bir de diğer maçta Varazdin deplasmanında 2 gol yediler. Aslında diğer maçlarda gol yemiyorlar. Özellikle iç sahada ilk iki maçta 3-0 3-0 skorlarla başlamışlardı. İç sahada taraftarıyla da bütünleşen bir performansı var. Son oynadıkları maçı 10 kişi kalıp kaybetseler de şu an Hırvatistan Ligi tarafında net bir şekilde favoriler. Kupaya iyi başladılar. Teknik direktör Kovacevic 4-2-3-1 görünümlü 4-3-3 dizilişiyle aslında hücuma yönelik de bir oyun oynatırken işin defansif boyutunda da zayıf rakiplerine karşı Hırvat Ligi'nde üstünlük sağlıyor. Avrupa Ligi'nde zor bir fikstür çektiler. Bizden sonra önce Tel Aviv deplasmanına, sonra Malmö, İsveç deplasmanına gidecekler. Yine Lille, Real Betis'le maçları var. O yüzden Dinamo Zagreb maksimum puanı çıkarmak isteyecektir bizim mücadeleden ve Avrupa Ligi'ne de iyi başlamak isteyecektir tabii ki. Geçtiğimiz sezon Dinamo Zagreb Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Hatta ön elemede Karabağ'ı eleyip Şampiyonlar Ligi'ne girmişlerdi. O serüveni 3 galibiyetle tamamladılar ki Salzburg ve Bratislava deplasmanlarından çıkardıkları galibiyetler çok değerliydi. Yine son maçta iç sahada Milan'ı yendiler.
Ve yani seyircisi önünde de galip gelmeyi başardılar. Belki 11 puanla bir üst tura kalamadılar ama yani Arsenal deplasmanından çıkardıkları beraberlik, kendi sahasındaki Milan galibiyeti önemli adım başlarıydı. İki yenilgisi Bayern Münih ve Dortmund'a karşı geldi ki Alman futbolu antitezi oldu Dinamo Zagreb'e geçtiğimiz sezon. Özellikle ilk 24'ün dışında 25. sırada kalmalarının en büyük sebebi ilk maçta aldıkları Bayern Münih'e karşı 9-2'lik kalp kıran mağlubiyetti. Ondan sonra zaten takım toparlanma eğilimine girdi. Jakirovic'le başladılar. Bjelica çalıştırdı geçtiğimiz sezon ve ligde averajla ikincilik sonrası bu sezon Kovacevic göreve geldi. Yeniden Hırvat Ligi'nin zirvesine Zagreb'i taşıma konusunda iyi iş başardı sezon başlangıcında. Buradan 11'lerine de gelmek istiyorum çünkü geçen seneye oranla kadroda da ciddi değişimler var. Baturina'yı, genç 10 numarayı, Hırvat 10 numarayı Como'ya 18 milyon euroya sattılar. Yine Susic'i Inter 14 milyon euroya sattılar. İki orta sahanın dinamik oyuncusunu böylece kaybetmiş oldular. Yine Bruno Petkovic ligimize geldi forvetleri. Kocaeli Spor'a imza attı. Takımın tecrübeli oyuncusu Marko Pjaca takımdan ayrıldı. Yine aynı şekilde diğer forvet Wilfried Kanga da takımdan ayrılan diğer oyuncu oldu ve yeniden toplanan bir takım yapısına büründüler. Buradan da Zagreb takımı muhtemel 11'ine geçeyim. Kalede Hırvat kaleci Nevistic oynayacaktır. 1.95'lik boyuyla ve yan top hakimiyetiyle dikkat çekiyor. Ama özellikle birebir de karşı karşıya kaldığı pozisyonlarda çok çok iyi kaleci mi orası tartışılır. Ama hava hakimiyeti konusunda hem stoperler Kevin ve McKenna hem de Nevistic'in bir seviyenin üstünde olduğunu, Fenerbahçe'nin özellikle Nesyri ile çıkacağını varsayarsak hava hakiminde Nesyri de birebir mücadelede zorlayacak bir ekibin olduğunu söyleyelim. McKenna'yı yeni transfer ettiler. Bedelsiz aldılar İskoç milli oyuncuyu. Kevin zaten yıllardan beri stoperi olarak oynuyor. Bu ikiliye beklerde Goda ve genç Valincic eşlik ediyor. Sağ bek Valincic'i muhtemelen önümüzdeki sezon itibariyle piyasaya sürüp artık bir üst lige, top 5 lige göndermeye çalışacaklardır. Goda bence tartışılabilir bir oyuncu. Hırvat oyuncu, 27 yaşındaki Hırvat oyuncu. Bu sezon başında Bayern'in ikinci takımından 19 yaşındaki Winlöf'ü aldılar. Peru asıllı İsveçli oyuncuyu. Ben onu alır sol bek pozisyonunu diyordum. Ama Goda şu anki performansıyla şu an henüz formayı almış gibi duruyor ki Fenerbahçe'ye karşı da Goda'yı bekliyoruz sol bekte. Bu hattın önünde çift ön liberolu bir sistemle oynuyor Kovacevic. Burada Zajc'ın sakatlığı onların önündeki oynayacak oyuncuyu değiştirecektir ama bu çift ön liberolu sistemi çok değiştirmeyecektir. Burada Susic'i Inter'e sattıktan sonra Köln'den Ljubicic'i aldılar 2 milyon euro verip ve ona tecrübeli oyuncuları, 31 yaşındaki oyuncuları Josip Misic eşlik ediyor. Orada Misic hız bakımından daha yavaş gözükse de aslında Ljubicic de onu hız bakımından tamamlıyor ve fiziksel mücadele anlamında her iki oyuncunun da temastan kaçmayan, yani oyunu agresif sert bir şekilde de oynayan bir ikili olduğunu söyleyelim. Buraya Avrupa Ligi kadrosu kapandıktan sonra İsmail Bennacer'i kiraladılar Milan takımından. Ama Avrupa Ligi'ne yazdırmadıkları gözüküyor UEFA'nın sitesine ve İsmail Bennacer'den faydalanamayacaklar ön libero'da. Bu ekibin önünde son Hajduk Split maçında bence maçın oyuncusu olan Miha Zajc'ı oynatma ihtimalleri var. Ama oyuncunun sakatlık durumuna bağlı olarak eğer Zajc oynamazsa 21 yaşındaki genç Hırvat Stojkovic oynayacaktır. O da Gorica maçında gördüğü kırmızı kartla Hajduk maçını oynamadı ve artık Hırvat futbolunun bir sonraki Jenerasyonunda Avrupa futboluna sunmaya hazırlandığı yetenek olarak dikkat çekiyor. Alt yaş kategorilerinde full oynuyordu. Oraları izleyenlerin bildiği bir oyuncu Stojkovic. Sağ ayaklı olmasına rağmen sağ ve sol kanatta ve merkezde oynayabilen, boyuyla 1.80 küsur olması lazım. Fiziğiyle dikkat çeken bir oyuncu. Florian Wirtzgiller'den öyle diyeyim size. Ama tabii ki gidecek çok yolu var. O yüzden Zajc oynamazsa orada bir genç oyuncu takviyesi yapabilir Kovacevic. Kanatlara gelirsek solda Hoxha oynayacaktır. Arnavut, Almanya doğumlu Hoxha. İşin defansif boyutunda çok olmayan, hücumda genellikle yer tutmaya çalışan ve arkada Goda'yı da zor durumda bırakan bir profil. O yüzden Fenerbahçe'nin Dinamo Zagreb sol tarafından geliştireceği ataklarda daha verimli bir performans sergileyeceğini söyleyebilirim. Sağ tarafta ise Lisica var. Lisica 22 yaşında genç Hırvat. O da alt yaş kategorilerinde sağ bek olarak oynardı. Yaşı ilerledikçe öne doğru kaydı. Lisica bence takımın hücum anlamında iki kanadına baktığımızda daha efektif kanadı. Hem genç hem daha aktif hem de topu sürmekten çekinmeyen, işin defansif katkısını da yapabilen bir oyuncu. Ve takımın yıldızı merkez forvet Beljo. Merkezde iki Hırvat pivot forvet kullanıyor Kovacevic. Beljo'yu ilk 60-65 dakika, sonrasında maçın geri kalanında da Kulenovic'i sahaya sokuyor. Beljo 22 yaşında daha ön plana çıkan, aslında satış odaklı gittiklerinde Beljo'yu ilk satabileceklerini düşündükleri forvet. Ondan sonra son 30 dakikada Kulenovic 25 yaşındaki diğer Hırvat oyuna giriyor. O da yine pivot forvet. Bu iki oyuncunun da ortak özelliği yüksek toplarda etkili oyuncular olması ve hava hakimiyeti bakımından rakip stoperleri çok zorlaması. Burada Bruno Petkovic ekolü devam ediyor Zagreb takımında ve Fenerbahçe'nin kenar ortalarına ve merkez stoper hattının bu iki oyuncunun hava hakimiyetine muhakkak dikkat etmesi gereken bir maç bizleri bekliyor. Yani rakibimiz fiziksel anlamda güçlü, ikili mücadeleden kaçmayan bir takım ve Fenerbahçe'nin 11'inde kim oynarsa oynasın bu mücadeleden 3 puanla dönmek için önce sahaya mücadeleyi koyması, fiziksel mücadeleden kaçınmaması ve hava hakimiyetini rakibe bırakmaması gerekiyor. Umarız iyi bir başlangıç yaparız ve Avrupa Ligi'ne 3 puanla başlarız diyeyim. Umarız sonu 3 puan olur. Umarız Kasımpaşa maçındaki yanlışlardan ders çıkaran bir takım sahada izleriz. Fenerbahçe 11'ini bilerek paylaşmadım. Çünkü Fenerbahçe 11'ini öngörebilmek şu an bence kimsenin ancak farazi konuşabileceği bir olay. Kimsenin harcı değil. O yüzden ben sahada hangi oyuncu çıkarsa çıksın mücadeleden kaçmayacak, hakkını verecek bir 11'in sahada yer almasını naçizane kendim isterim diyeyim. Buraya kadar takip ettiyseniz beğenip abone olup hype'larınızla bana destek olabilirsiniz. Biz 93.000'i beraber açtık. Bu kanalın belli bir tarafı yok. Tek tarafı Fenerbahçe. Fenerbahçe odaklı olduğu için yukarıda bir sürü sponsoru da yok. O yüzden en büyük katkı sizlerden, aboneliklerinizden, katıl üyeliklerinizden geliyor. Fenerbahçe sevgisi olmasa zaten yapılacak iş değil ama her hafta büyük bir aşkla Fenerbahçe'nin rakibini anlatmaya, analiz etmeye ve tüm sezon boyunca sizlerle olmaya devam ediyor olacağım. Gelecek bölümlere kadar dostlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.